Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben İlhan Berat Yılmam. Hepiniz hoş geldiniz. Onur verdiniz, şereflendirdiniz. Umarım hayatınızdaki her şey çok ama çok güzel gidiyordur. Umarım tüm sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu, sağlıklı günler geçiriyorsunuzdur diyerek videoya izninizle başlamak istiyorum. Her canlının bir gün kesinlikle tadacağı o duyguydu ölüm. Bundan da belki de canlılığın var olduğu her anda ölüme duyulan bu büyük korku. Ancak en az ölüm kadar korkutucu olan diğer bir soru ise ölümden sonra bizi bekleyen senaryo. Aranızdan birçoğunuz buna cennet ya da cehennem olarak cevap verebilir. İlahi dinler buna ahiret der. Ancak aramızdan birkaçımız ise kendilerinin tekrar dünyaya döneceğine inanmış ya da kendilerini büyük bir yokluğun, karanlığın beklediğini söylemişti. Elbette düşüncelerinizi bilmiyorum ancak aranızda daha önce ölen hiç kimse yoksa bunu bilmenin imkansız olduğunu gayet iyi biliyorum. Nasıl bir soru sordum ben size az önce? Daha önce ölen kimse yoksa. Sahi ölen bir insan tekrar yaşama dönebilir miydi? Ölü bir bedende tekrar kalp atışı sağlanabilir miydi? Bunun daha önce bir kanıtıyla karşı karşıya kalmış mıydık? Elbette kalmıştık. Çünkü her gün binlerce insan kalplerinin durmasına, yaşam fonksiyonlarının yitirilmesine rağmen özellikle gelişen tıp sayesinde hayata tekrar döndürülebiliyor. Kalp atışları ve yaşam fonksiyonları duran ve tam olarak o an biyolojik olarak ölü olan bu insanlar gerekli tedavi ve acil yardımlarla tekrar yaşama adım atabiliyorlar. Peki tam o an biyolojik olarak ölü olan o insanlar hayata dönene kadar ne hissetmişlerdi, ne görmüşlerdi, başlarına neler gelmişti? Sahi ölünce ne olması gerekirdi? İşte bu soruların ışığında ulaştığımız ilk hikaye, bu hikayeyi kitaplaştıran Doktor George Ritchie olacaktı. İkinci Dünya Savaşı'nda bir asker olarak cephede olan Doktor George tam bu savaş esnasında ağır bir zatürreye yakalanmış ve bilincini kaybetmişti. Acilen askeri bir hastaneye sevk edilen Doktor George bu sevk sırasında tam dokuz dakika boyunca ölü olarak kalmıştı. Ancak tam dokuz dakika sonra doktorlar onu hayata döndürmeyi başarmış ve hayatını kurtarmışlardı. Evet, işte Doktor George tarafından da kitaplaştırılan bu hikaye tam olarak ölü geçirdiği o dokuz dakikayı ele alıyordu. Çünkü Doktor George o dokuz dakika içerisinde daha önce deneyimlemediği bir cehennemi anlatacaktı bizlere. Evet, cehennemi. Anlattıklarına göre George ölür ölmez kendini korkunç bir şehrin ortasında bulmuştu ve çok kısa bir süre sonra ise herhangi bir görünüşü veya bir anlatımı olmayan gizemli bir ruh ile tanışmıştı.
Gizemli ruh George'un henüz yeni olduğunu ve bu ölüler şehrinde ona rehberlik edeceğini söylemişti. Beraber insanların birlikte yemek yiyip bir şeyler içtiği korkutucu bir yere girdiler. Bu yerde her şey sıradandı. Ancak birkaç dakika sonra bir şeyler yiyip içen o insanlar sanki bir savaştaymış gibi birbirlerine saldırmaya başladılar. Herkes birbirine zarar veriyor, cinsel istismarlar ortalıkta gerçekleşiyor ve Doktor George'un aklına bile gelmeyecek onlarca kan donduran sapkınlık bu ölüler şehrinde gerçekleşiyordu. İşte doktorun ölü olarak kaldığı o dokuz dakikada gördükleri her şey bunlardı. Onun tasvirine göre onun gittiği o dokuz dakikalığına misafir olduğu o yer cehennemdi. Ve insanlar dünyadakinden bile daha vahşiydi. Birbirlerini ısıra ısıra yok ediyorlardı. Elbette bu tür bir deneyime sahip olan tek isim Doktor George değildi. Çünkü bin dokuz yüz seksen bir yılında arabasını kullanırken üzerine yıldırım düşen Veronica isimli bir şahıs tam olarak on üç dakika boyunca ölü olarak kalmış ve sonucunda da hayata geri döndürülmeyi başarmıştı. Ve Veronica'nın anlattıkları ise yine oldukça ürperticiydi. Çünkü Veronica'nın anlattıklarına göre ölü kaldığı o on üç dakika boyunca kendini ıssız ve ürkütücü karanlık bir çölün ortasında bulmuştu. Her tarafta korku filmlerinin bile tasvir edemeyeceği kadar korkunç olan yaratıklar vardı. Her bir yandan çığlık sesleri, bağırışlar ve kükreme sesleri geliyordu. Veronica ise bu çölün ortasında etrafında toplamda dört asker ile birlikte bir yere götürülüyordu. Veronica tam o an hayatını kaybettiğini ve sonuç olarak cehenneme götürüldüğünü düşünmüştü. Muhtemelen hayatını kötü bir insan olarak geçirdiğinden cehenneme uygun görüldüğünü fark etmişti. En azından Veronica o anda bu şekilde düşünmüştü ve bunu da daha sonrasında bu şekilde dile getirmişti. Ancak askerler eşliğinde yolculuğuna devam eden Veronica en sonunda dev bir yanardağın zirvesine ulaştıklarını ve tam da zirveye ateşlerin patlaması ve kıvılcımların yükselmesi gereken yere ulaştıklarında masmavi bir gölün olduğunu görmüştü ve Veronica kızıl ve karanlık çölün ortasında mavi gölü görür görmez ise hayata dönmüştü. Evet, bu iki ölüme yakın deneyimi Doktor Richie ve Veronica'nın anlattıklarından yakından inceledik. Ancak sonraki konumuz ölüme en yakın deneyimler başlığı altında belki de en tartışmalı ve en ünlü olanı olacak. Çünkü biz bu hikayeyi Cehennemdeki yirmi üç dakika isimli kitaptan gayet iyi bilirdik. İşte bu kitabın yazarı olan Bill Weiss ölü olarak geçirdiği tam yirmi üç dakikayı bu kitabında bizlere aktarmıştı.
Weiss'in anlattıklarına göre ise ölü olarak geçirdiği dakikalarda hatırladığı ilk şey kendini vahşi hayvanlarla dolu bir hücrede bulmuş olmasıydı. Bu hayvanlar o kadar acımasızca Weiss'in üzerine atlıyorlar ve vücudundan parçayı kopartıncaya kadar da durmuyorlardı. Ve parçaları kopartabilmek için de büyük savaş veriyorlardı. Ki Weiss o ana kadar gördüğü en korkunç, en akıl yitirici olayın bu olduğunu bizlere kitabında söyleyecekti. Ve Weiss bu hücrenin içinde yalnız olabilirdi. Ancak birçok farklı hücre vardı ve orada insanlara tıpkı Weiss gibi işkence ediliyor, vahşi hayvanların insanları parçalayışı ve insanların çığlıkları havalarda uçuşuyordu. Tek bir hücre yoktu. Birçok hücre vardı. Her hücrede bir kişi bulunmaktaydı. Weiss de tıpkı bir önceki hikayede bulunan Veronica gibi o an cehenneme geldiğini düşünmüştü. Muhtemelen yaşarken kötü bir insan olduğunu ve sonunun cehennem olacağını anlamıştı o dakikalarda. Çekeceği azap ise bu vahşi hayvanlarla dolu küçücük bir hücrede geçireceği dakikalar, saatler sonsuz zaman dilimiydi belki de. Weiss'in cehennemi Weiss için burasıydı. Ancak ne Weiss cehenneme gitmişti ne de o vahşi hayvanlarla dolu hücre gerçekti. Çünkü tam yirmi üç dakika sonra Weiss hayata döndürülecek ve çektiği azaba bir son verilecekti. Tam bu hikayelerini kitaplaştıran Weiss'e göre ise o yirmi üç dakikayı hem fiziken hem de ruhen birebir hatırladığını, acıları birebir olarak çektiğini bizlere söylüyordu. Elbette bugün üçüne yer verdiğimiz ölüme yakın deneyimlerinin binlercesi vardı, binlercesi dünya üzerinde yaşanmıştı. Bazıları cennete gittiğini söylerken bugün sizlere cehenneme gittiğini söyleyenleri anlatmaya çalıştım. Öldükleri anlarda cehenneme gittiğini düşünen, acı ve ızdırap çeken insanlarla dolu olduğunu anlatmaya çalıştım. Hepsinin o anlar hakkındaki düşüncesi acıyla, kanla, suçla, öfkeyle ve pişmanlıkla boyanmıştı. Elbette tüm bu örneklerin sonunda ölümü ve insanların başına gelen bu olayları kötü bir olgu olarak ele alabiliriz. Ancak asıl yoğunlaşmamız gereken o kötü olayları ele almak değil, gerçekten bu hayatta bu hikayeleri anlatan insanların tekrar hayata döndükten sonraki yaşam tarzlarıydı. Ve biz işte bunu örnek almalıyız. Çünkü tam o anda cehenneme gittiğini, kötü bir insan olduğunu ve bu durum için acıyla, gözyaşlarıyla pişman olduğunu dile getiren bütün bu insanlar ölmediklerini ve yaşam için bir şanslarının daha olduklarını anladıkları an yalnızca iyilik için yaşamaya başlamışlardı. Çünkü onlar ölümü bile gören insanlardı ve kendi cehennemlerini birebir olarak yaşamışlardı. İşte bu nedenle hepsinin daha iyi, daha pozitif bir yaşama başladığını, hayatlarını olumlu yönde değiştirdiğini görebilirdik. Dünya evi zorunluluklarından uzaklaşan ve kendini iyiliğe adayan birçok insanın daha önce ölüme yakın deneyim yaşadığını da psikoloji bilimi tarafından kanıtlanan gerçeklerden biriydi. Bu da demekti ki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayan insanlar aniden ölümle karşılaşınca büyük bir pişmanlık içerisine düşmüşler ve kendilerinin cehenneme layık olduğunu düşünmüşlerdi.
Ve bu insanlara ikinci bir şans verildiğinde ise bu şansı çöpe atmayacaklarını zaten bilmesek bile tahmin edebilirdik. Ancak herkesin onlar kadar şanslı olmayacağını ve ikinci bir şansın bir gün bize verilip verilmeyeceğini bilmiyoruz. O nedenle sadece bir hayatımız olduğunu ve bunun bir gün sona ereceğini bilsek bile bunu anlamak için onlar gibi ölmemiz gerekmediğinin farkına varmalıydık. Evet, ölümden sonraki hayata ne şekilde inanıyorsunuz bilmiyorum. Ancak bugün sizlere bahsetmiş olduğum üç kişi de öldükten sonra cehenneme gideceğini ve oradaki cehennem hayatını görüp ölümden dönüp tekrar bizlere bunları anlatan kişiler. Bu kişilere inanır mısınız, inanmaz mısınız bilmem. Ancak bu kişilerin anlattıklarını ben sizlere anlatmak istedim. Çünkü neden? Arkadaşlar, bizler çoğunlukla ölümden sonra cennet cehennem olgusuna inanan bir inanç sistemine sahip olarak hayatımızı yaşadık ki inanmayan arkadaşlar da var. Onlara da saygı duyuyorum. Herkes istediğine inanmakta özgür diyorum ve bu konuya da bir nokta koyuyorum. Ama ölümden sonra eğer bir hayat yaşanacaksa ben kendi inancıma göre ruhsal olarak hayatımıza devam edeceğimizi ve yükselişimizi sonsuz yaratıcıya ulaşacağımızı düşünüyorum. Ama bir ızdırap, bir acı çekilecekse ki bu anlatılanlar, bu anlatan kişilerin söyledikleri doğruysa o zaman ne yapmamız gerekiyor? Tabii ki acı çekmek için değil, gerçekten yükselmek için ve insan olabilmek için, insanca yaşayabilmek için hayatımızı yoluna koyup manevi olarak içsel güzelliklerle beraber yaşamamız gerekiyor. Bu sonrasında, ölümün sonrasındaki korkudan dolayı yapılacak bir şey olursa da hiçbir anlam taşımayacağını da belirtmek istiyorum. İnsan olabilmek, vicdana sahip olduğumuz için bunu yapmamız gerekiyor diyerek bu konuyu da noktalıyorum. Umarım bir şeyler katmıştır bu video sizlere. Umarım izlediğinizde bir şeyleri düşünmenize neden olmuştur ve severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek lütfen kendinize iyi bakın. Her zaman için mutlu kalın. Hoşça kalın.